Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet hayır oynayacağız.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben kamera arkasındayım. Defne'ye bugün sorular soracağım. Defne evet ve hayır dememeye çalışacak. Evet, başlıyoruz o zaman. Başlayalım mı Defne?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Defne, sen kaç yaşındasın?
Ben altı yaşındayım.
Okula başlıyor musun?
Başlıyorum.
Aa, kaça gidiyorsun?
Bire gidiyorum.
Bire mi gidiyorsun?
Bire gidiyorum.
Aferin sana. Peki okulun nerede senin?
Atapark'ın orada.
Atapark'ın orada. Peki. Ee, senin babaannenin adı neydi?
Ülkü.
Ülkü mü?
Ülkü.
Anladım. Ee, dedenin adı neydi?
Kazım.
Kazım dede. Ee, peki senin en sevdiğin yemek nedir?
Benim en sevdiğim yemek tabii ki de beyaz çorba ve makarna.
Beyaz çorba mı?
<laughs> Bir de tarhana.
Makarna, tarhana çorbası.
Evet.
Anladım.
Bir de bezelye ve nohut.
Ee, bezelye ve nohut da çok seviyorsun.
Çok değil. Yoğurtu az seviyorum.
Yoğurtu az mı seviyorsun?
Nohutu
Nohutu az mı seviyorsun? Ama yiyorsun.
yiyorum.
Yiyorsun. Aferin. Ee, peki babanın adı ne senin?
Barış.
Baban ne iş yapıyor?
Metal arenada çalışıyor.
<laughs> Anladım. Ee, sen resim yapmayı çok seviyormuşsun galiba, doğru mu?
Doğru.
En çok ne resimleri yapıyorsun?
En çok böyle konular çiziyorum.
Konular mı?
Konular.
Ne konusu?
Böyle mesela denizde gidiyoruz. Böyle yaptığımız şeyleri çiziyorum.
Hı hı. Aferin sana be. Peki deniz resmi çok çizdin mi? Tekne çizdin mi?
Çizdim. Bayağı bir çok çizdim tekneyi.
Aa. Senin soyadın Çetiner mi?
Çetiner.
Soyadın senin Yılmaz değil miydi ya?
Çetiner'di.
Çetiner miydi?
Çetiner'di.
Peki. Ondan sonra ee, En çok yapmayı sevdiğin şey spor ne?
Spor mu? Jimnastik.
Jimnastiğe gidiyor musun?
Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ee, şey neredeydik? Ay ne derdik ona ya?
Tam jimnastiğe gidiyorsun. Peki ba- basket oynamayı, tenis oynamayı, voleybol oynamayı en çok hangisini seviyorsun onlardan?
Jimnastiğe gidiyorum. Voleybol seviyorum.
Voleybol öğrendin değil mi sen biraz?
Ee, birazcık öğrendim.
Böyle manşet falan vurabiliyorsun.
Manşet vurabiliyorum.
Aferin sana. Ee, sizin ne soracaktım ya?
Unuttum.
En sevdiğin renk ne senin?
Benim en sevdiğim renk turuncu.
Turuncuyu mu seviyorsun en çok? Pembe değil miydi ya?
Turuncu.
Ben pembe diye biliyorum.
Turuncuyu seviyorum.
Pembe?
Ben pembeden pas geçtim. <laughs>
<laughs> İyi, pembe. Pembeyi bıraktın, artık turuncuyu seviyorsun.
Evet.
Öyle mi? Evet dedi ve kaybetti.
Ben sana soruyorum. Ben sana soruyorum. Ben sana soruyorum.
Güzel, bayağı dört dakikadır söyletmedin valla.
Ben sana soruyorum baba şimdi.